Gençler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Burası Yeşilova.
Evet, yeşillik yeri bulmuşsunuz.
Maskeye gerek yok değil mi abi buralarda?
Oo, biri kırmızı, biri beyaz. Bir dalda iki kiraz, biri al, biri beyaz. Şimdi Emre'cim, kaç model bu?
Abi 99 enjeksiyonlu Şahin.
Enjeksiyonlu. Bu da 93 model. Ben de ondan aşağı değilim yani diyor.
Evet, bu 93 düz motor Şahin. Bu da 99 enjeksiyonlu Şahin.
Ama şimdi arkadaş güceni bana niye düz motor diyorsunuz diyor.
Onu bakalım. Kaputu açıp bakalım abi.
Kaputunu açın gösterin yani.
Niye diyorsun?
Ben belki diyor düz motor değilim, eğri motorum diyor. Ha bunun ön taraflarına bakıyorduk değil mi?
Yandan açılıyor. Öne açılıyor bu da.
Oo. Şimdi ne var ne yok?
Ne var ne yok.
Konsept aynı abi.
Her şey aynı.
<laughs> Tofaş'ta konsept aynı.
Aynen.
Yalnız bu enjeksiyonla enjeksiyonlunun farkını ya kalabalığını bile fark
Yani
Hani mesela şu kısmını çek bak burada
edebilirsiniz yani.
yok öyle bana yani biraz tatmin edici cevaplar verin yani.
şey var.
Teknik aksamda istiyorsun sen ya.
He yani. Bir de öbürüne bakalım.
Gel enjeksiyonluya bakalım.
Bakalım bir kaputunu açın da.
Yusuf bu arada arkadaşlar kanal açmamı onaylamışlar.
Evet.
Ne diyorsun?
Aynen.
Açalım mı?
Açalım ya.
Açıyorum.
Aynen.
Açtık gitti.
Açıyorum o zaman. Açtım gitti abi.
İyi.
Kanal nerede? Şurada mı? Nerede?
Açıklamada da bulabilirler.
Lan burada havadan başka bir şey yok lan.
Sağ üstte de bulabilirler.
Bak şurada, şurada abi.
Evet.
Şurada da olabilir kartlarda.
Evet. Hemen sağ üstümde yani şöyle.
Ha, tamam tam böyle.
Evet.
Aa böyle.
Oradan o zaman yeni kanalımıza gelip
Aa bu bak Yusuf bu biraz daha güzelmiş bak.
Yani bu motor aksa falan dolu.
Bu dolu lan bu. Bizim bu taraf arkadaşlar görüyorsunuz boş.
Bundan yeri görüyorum da onda göremiyorum yeri.
bak şu fazlalığı var. Bu ne biliyor musun abi?
Hey.
Şura.
Kardeş diyorum ki ben diyorum ki bunu verelim bunu alalım.
Efendim. Teknik kısımda soruyorsun. Olur abi, sıkıntı yok.
Takas edelim mi?
Olur ya, hallederiz onu.
Ha, çok para istemeyeceğim ama. Çok para istedim mi ben paracıklarımı çok severim.
Ben parayla satamam abi. Para o yok.
He.
Bak şunun içinde hidrolik, direksiyon hidroliği.
Evet abi.
Orada yok.
Evet orada çünkü kara direksiyon.
Bu ne?
O fren yağı mı?
Fren yağı mı? Yok, fren yağı orada.
O hidrolik, direksiyon hidroliği.
Hı, direksiyonun hidroliği.
Aha, direksiyon hidroliği.
Emre o şu yanındaki şu şey ne?
Şu mu?
Hı hı, aynen.
Bu farların xenonları.
Xenonları.
Hı
Xenon far öyle mi?
Xenonların aynen cihazları.
Bu donanımlı biraz daha Yusuf anladığım kadarıyla.
hı hı.
Tabi bu xenonlar sonradan takma. O orijinal
Biz biraz onda biraz şöyle acemiliği atalım, değiştirelim.
Hı hı. Aynen.
Ama benim arabam sizin arabaları çeker ya.
Ha, çeker.
çeker mi?
İkisini bir bağlayalım Mercedes'e.
Çeker ama bir batımcı yardıma gelmezsiniz. Ben şimdi büyük konuşursam.
Senin araba buraya girmez yalnız.
Girmez altı sürter evet.
Yok. Ya işte o kadar para verdikten sonra
Ya beni gaza getirmeyin.
buraya girmezsen ne bileyim abi.
<laughs>
Ya buradan ben kendimi göstereceğim de bir türlü ekran döndürmeyi bulamıyorum.
Onu videoyu durdurup da döndürmen lazım.
Üşümüş gibi bir halin var Yusuf Bey.
Yo. İyi hava. Biraz yağmurlu gibi, biraz daha bulutlu hava.
Oo, merhaba paşam. Bu da Çorumlu Adem.
Ne diyorsun? Senin arabanda tavanını keselim mi?
Keselim anasını satayım. Neresini keseceğiz?
Ha? Yalnız buna şöyle yapalım. Komple keselim. Böyle buranları açmalı yapalım.
Ha, komple cam.
Ne diyorsun abi?
Bak şimdi ben çıkarım bunun üstüne. Benim arabam sağlam.
Aha.
Gördün mü?
Lan ne yapıyorsun ya?
Ha. Tam burasını. Aha,
Daha çökerttim baba.
Yusuf oldu mu?
tam burasını keseceğiz değil mi?
Niye çatısına çıktı şimdi arabanın?
Şöyle bir resim çekin bakayım.
Abi ben bak bir dinle.
Heh, heh.
Ben Yusuf'un yerinde olsam eve gidince Mercedes'in tavanından çıkarım.
Şimdi ben bunun üstüne zıplarım. Senin onun üstüne zıplasana.
Onun üstünde cam var abi, olmaz. <laughs> Kaput olsa zıplarız.
Bak bak bak. Araba ya taş taş.
Ya çökerttin ya.
Şöyle bir taklatsam ne yapar acaba ya şuradan? Ama göçüyü ben atlayayım en iyisi.
Aynen.
Bak.
Heh.
Arabanın orijinalliği gitti bak. Bak.
Ya arabanın üstüne çıktım diye orijinalliğe mi gitti ya?
Bak. Bak. Bak.
Evet şeyi kırdım, sileceği kırdım. Yusuf sen tamir edersin. Ya nereye gitti? Ayak izleri var sadece.
<laughs> Ayak izleri mi var?
Sen benim arabama boş diyorsun da bak bu şey bile var.
Neyi var?
Neydi lan bu?
Zaten.
Radyo zavazingosu.
Abi o bizde de var.
Hani?
Ha burada ya işte.
Küçücük ya.
Olur mu canım? Bu uydu, bu şey eski tarz antenlerden.
He. Bu çakma. Ya eskiden biz evin üstüne çıkıp anteni böyle tutuyor.
<laughs> Heh, o ondan işte abi bak.
Ama bu sağlam ya.
O ondan, o uydu. Tabii.
Uydu yağlı diyorsun.
Ha, uydu çanağı. Şöyle arkadan da bir gösterelim ya.
İyi öyle olsun abi. Ben şöyle üstüne bassam. Yusuf şu ayağımdan tut. Emre'cim şöyle bir çek ya, atları da dört nala koşturuyorum.
<laughs> Fotoğraf mı çekeyim?
Yusuf neredesin? He.
Tamam.
Yusuf bu resmi senin çekinmen lazım lan.
Yok ya sen de olmaz.
Gel gel.
Yok yok alırım onu. Arkada bende var.
Oy be.
İçini gösterelim mi?
Olur.
Benimle yarışa var mısınız?
Sen neyle yarışacaksın abi?
Ben Şahin'le.
Ha. Nasıl Yusuf? Güzel mi?
Aynen. Çok güzel.
Yapalım gençler. Bir tur atalım mı?
Olur.
Arkayı da göster. Ama bak senin koltuklar harikaymış ha.
Aynen.
Orijinal Şahin koltuğu.
Döşemesi bile daha orijinal.
Sigara yanığı yok.
Bu da benim gibi temizlenir ya.
Biraz kirli ama. Sigara yanığımız yok en azından abi. Onu yıkayacağız.
Bu arkadaş da benim gibi Yeşilaycıymış, siz sigara içmemiş.
Bilemiyorum artık sigara içmemiş mi yoksa güzel sigara içiyor düşürmemiş mi?
Yok abi, ne kadar güzel içerse bir leke şey, şu
<laughs>
Aynen.
işaret bırakır yani.
Bırakır mı?
Bırakır.
Koltukları karartır iyice. Şey yapar belki.
Oo, bunun bagajı da temiz. Bagajı.
Ya buraları aslında kaplama yapsak daha iyi olur ama.
Güzelmiş. Evet.
Benimkini kaplamış mesela oraların çoğunu.
Araba. Araba güzelmiş. Güle güle bin. Yusuf kafanı çek.
Allah razı olsun. Bak kaldır abi.
Ha, açınca ışık da yanıyor dedi ışık.
Boya kodu 132 alev kırmızı metal.
Sese bak.
O olur.
Benimkinde de var.
Ne kadar güzel bir ses.
O aynen. O ses varsa tamam. <laughs> Aç Yusuf. Bir de senin sesini dinleyelim hadi.
Benimkinde az.
Evet.
Çıkmıyor neredeyse.
Abi biz inşaata gideceğiz.
Baret bile var bende.
Ha. 10 numara.
Benimkinde yayın sesi az ama.
Hı?
Benimkinin yayın sesi az ama. Çıkmıyor denecek kadar az.
Abi arabayı bununla temizleyeceksin bak.
Çok güzel temizliyor.
Ne onun adı?
Asperox.
Asperox. Sarı güç.
Yani bu aklıma gelmedi.
Jantlar falan pasparlak yapıyor.
Jantların paspasına falan bir sıkıyorsun. Böyle döküyor. Kirleri, yağları hemen çözüyor. Bak.
Reklama girelim. Reklamlar. <laughs>
Reklam değil de yani tavsiye ederiz arkadaşlara. Güzel bir şey.
Yağı falan çok güzel temizliyor.
Evet. Şimdi Yusuf ne yapalım biliyor musun? Peş peşe gidelim.
Evet.
İki arabadan da görüntü alalım. Şöyle bir turlayalım, olur mu?
Yani şansımızdan da burası hiç araba şey gelip geçmiyor. Zaten arazi trafiğe kapalı bir alan.
Aynen.
Onun için biz de buralara geliyoruz arkadaşlar.
Aynen aynen.
Video çekelim.
Buralarda video çekmemizin amacı
Yerleşim yerinden bayağı bir uzak buralar.
trafiğe kapalı olması. Hadi biraz gezelim ya.
Hadi bir gezelim.
Hadi görüşürüz bakalım.
Evet arkadaşlar, çıktık yola.
Şahin'i kattık önümüze, kovalıyoruz kırmızı Şahin'i. Kırmızı mı? Pardon, vişne çürüğü.
He, orada.
Bordo. Ya ben de bu renkleri hep karıştırıyorum Yusuf ya.
Yani mesela şimdi bak o 99 Şahin ama onda benim gibi korna yok bak şimdi. Islık çalıyor.
Evet. Seninki başka. Şimdi sen korna çalınca o bana bir şey mi diyor acaba demek istedi. <laughs> Dörtler yaktık, söndürdü.
Aynen.
Sol tekerinin havası biraz az.
Ben sol tarafı biraz indim ya. Aynen.
Yavaş.
Yavaş gidiyor.
Nasıl bir duygu Yusuf Bey? Kendine bir arkadaş edindin, bir şahinci buldun.
Çok güzel ya. Aynen. Birlikte geziniyoruz böyle.
Geç diyor.
İşte.
Ama dur bekle.
Geç dedi, sola geç diyor.
Ha. Dur şurada
Ya yol bozuk.
yol bozuk. Biraz ileride geçelim bence. Tehlikeli işler yapmayalım.
Ha, soldan gel diyor, bizi çekecek arkadan.
Evet. Aha geçtik. Arkada kaldılar.
Aynen. Biraz da sen camdan onları çek. Şöyle yanaşalım sağa.
Bakacağım. Camı açayım da. Oo, ortalıkta yemyeşil mis gibi. Gelin gelin gelin. No. Yol istiyor bu, yol istiyor. Evet geçti. Hava da serin.
Aynen. İşte Tofaş arka arkaya da güzel oluyormuş.
Evet kardeş kardeş değil mi?
Aynen. Biraz da biz geçelim bari onlara.
Ya bu da hemen yol istiyor ya. Yani
Işık yok çünkü.
kapanmışmış bu ya.
Kapanmış mıymış?
He ya.
Bak şöyle.
Dur bakalım ne diyorlar.
Ne konuşalım?
Vallahi elmanın kilosu 5 lira.
He.
Şahin'in kilosu 50 lira.
Ama değil mi işte başlattıktan söyledi aynen.
Başladım çekiyorum.
Bak. Araba geliyor.
Evet.
Abi ekinler büyüdü.
Aynen.
Artık yaz geliyor. Nisan'ın 25'i bugün.
Şimdi aracımda yapılacak şeyleri söyleyeyim mi size?
Söyle.
Ön camım kırık.
Evet, şurada çarpmakta.
Aynen. Ön cam değişecek. Ondan sonra ne yapalım?
Benim bir fikrim var ya. Ben onu kırayım.
Video çıkartacağım.
Ha, balyozla.
Balyozla.
He.
Çekişte de kırılır ya bu.
Ya balyozla kırayım daha havalı olur.
Dayı zevk senin ne diyor?
Hatta torpil koyayım.
<laughs>
Patlatayım torpille.
Yapıştıralım tam şuraya 5 tane beraber. Pak!
Evet, tam ortaya.
Ha. Aynen böyle.
Nasıl kıyacaksın abi orijinal arabaya?
Bir şey olmaz cam buz gibi dağılır ya.
Yok ya.
Yusuf hiç fena fikir değilmiş. Seninkini de yapalım.
Onda da yapma ya.
Hı?
O araba değil mi ya?
Olur mu Yusuf?
Değil mi?
Tabii canım Yusuf. Göz bebeği.
Tamam ya siz görmeden ben yaparım. Tamam yapmayayım tamam.
Tamam biz de o Mercedes'e yapalım.
Ha, aynen Yusuf. Kışkırtma çekelim. Hadi var mısın abi?
<laughs> Bak şimdi ben varım da siz dayanabileceğiniz mi?
<laughs> Dayanırız ya. Biz en fazla Şahin'e gelir.
Dayanır. Ha.
Senin?
Ya şimdi bizim Şahin'de seninkinde bir tane de fazla cam var bak. Sen zararlı çıkarsın.
Bakma zararlı biz çıkmayız abi.
Ha, olmaz mı?
Biz kıyamayız gene.
Biz kıymayalım boş ver.
Biz kıyamayız gene.
He, kıymayalım. Benim oyuncak arabaları kırarız tamam.
Arkadaşlar kısa bir video oldu. Tanışma gibi bir şeydi. Kanalımıza abone olursanız ve bize destek olursanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar.
Bakalım bir 2-3 tane video atalım. Kanalın gidişatı nasıl olacak? İzleyen olacak mı? İlgi görecek mi? Ona göre Yusuf'la beraber videolarımız gelecek. Challenge videoları olabilir. Gezinti videolarımız olabilir. Aksesuar videoları olabilir.
Olur olur.
Yani vay.
Kapıştırma videoları olabilir. En çok onlar gelir büyük ihtimalle.
İyi hadi.
Olabilir. İyi bakalım. Hadi görüşürüz.
Hadi iyi çalışmalar gençler size.